Hasan Bey, Genel Başkanı Sayın Meral Akşener bu A K P'nin H D P'yi ziyaretine yönelik çok sert sözlerle tepki gösterdi. Oysa geçmişe baktığımızda e, Sayın Akşener de tutuklanmakla tehdit edilmişti, FETÖ'cülükle suçlanmıştı, ağır ithamlarla karşı karşıya kalmıştı ama İYİ Parti de görüştü. E, H D P mecliste üçüncü büyük parti, iktidar partisinin diğer partileri ziyaret ederken H D P ile görüşmesi de doğal değil mi? Sayın Akşener neden bu kadar sert tepki gösterdi?
Şimdi iktidarın bu manipülatif, şiddetli e, algılarına karşı daha soğukkanlı olmak gerekir. Yani yıllardır süren bir algı var. iki üç yıldır sürüp buraya, buralara geliyor. Hatırlıyorum, iki üç yıl önce başlamıştı. Bütün televizyonlarda, e, yandaş medyanın televizyonlarında H D P olmaksızın hep H D P masaya yatırılıyordu. Ve bir algı yaratılmak isteniyordu. İşte C H P ile daha yakın, e, İYİ Parti de C H P ile yakınlaşırsa eğer onu da e, H D P'leştiğine dair kriminalize ederiz, e, suçlarız e, senaryosunu iki üç yıldır sürdürüyor. E, önemli bir milliyetçi refleksi olan bir partiyiz. Her ne kadar e, merkeze evrilmek için e, gayretimiz ve çabamız var. E, bu konuda da çok olumlu adımlar da atılabildi. Ama yıllardır e, İYİ Parti'ye yönelmiş olan e, illet, zillet, hatta bütün muhalefete yönelmiş olan milli olmamak e, şuuru ve yaratılan dehşetengiz beka sorunu e, siyasette gerçekten sinirleri germiştir. E, bunu, bunu yılların birikimi karşısında e, ciddi bir tepki ve refleks olarak görebiliriz ama bana kalırsa daha soğukkanlı davranmak gerekir. Ben iki üç yıl önce e, oyunu doğrusu sezmiştim, bu sonucunun nereye varacağını. Çünkü iktidarın en büyük korkusu farklı partilerin kendilerine karşı bir araya gelebilmesiydi korku. Ve korktukları da başlarına büyükşehir seçimlerinde, yerel seçimlerde geldi. E, bu da onlarda hele İstanbul seçiminden sonra ciddi bir travma yarattı. Bütün e, planları, hesapları Türkiye'ye hizmet etmekten ziyade tekrar seçimi nasıl alırız algısına yöneldi. Ve e, bu algıyı sürdürebilmek daha şiddetlendi. Ve İYİ Parti'yi de sürekli tahrik ettiler. Ben e, Genel Başkanımızın O tavrını, geçen gün gruptaki tavrının e, daha çok iktidara yönelik olduğunu düşünüyorum. Çünkü siyasi partilerin birbiriyle görüşüyor olması e, bu derece tepkiye neden olması. Ben kendi yapısını da biliyorum, partimizin duruşunu da biliyorum. Bu daha çok yıllardır İYİ Parti üzerine yapılan operasyonun ve algıların sonucunda e, partimizin buna bir cevabıydı. İktidara dönük cevabıydı. Bakın e, ben sanıyorum iki yıl önceydi. Bana bir televizyon kanalında sordukları zaman İYİ Parti'ye olan e, bu operasyonun ben anlamını tahmin ettiğimi, bildiğimi ve onu kriminalize ederek diğer partileri de suçlamak istedikleri ve bir araya gelmelerini engelleme çabası olduğunu tabii ki tahmin ediyordum. Bana da sordukları zaman İYİ siz H D P'yi bir meşru parti mi görürsünüz diye, sanıyorum iki yıldan fazlaydı. Ben meşruiyeti sağlama görevi bizlerin değil, siyasi partilerin değil ama meşruiyet sağlayan devlettir. Devletin çeşitli süzgeçlerinden, kademelerinden geçmek suretiyle H D P'de e, meclis çatısı altına girmiş, e, devlet tarafından legalize edilmiş bir partidir. Yani onun meşruiyetini zaten devlet sağlamıştır. Bizlerin meşrudur ya da değildir demesinin bir anlamı yoktur. Ama bir hukukçu olarak ben rahatlıkla e, meşrudur diyebilirim. Ve Türk siyasetinde de böyle bir meclis, yani neredeyse e, nitelik yönüyle, e, kapsamı yönüyle de tüm Türkiye'nin bütün parçalarını kapsayan bir çoğunluk var. Bu da çok önemlidir. E, nisap, meclis aritmetiği çok geniş ve kapsamlıdır. Ve bu meclis çatısı altında sağlıklı tartışmaların yapılabilmesi halinde Türkiye'nin de gerçekten çözülemeyecek sorunu yoktur. Ama hepimiz yıllardır siyasetin içinde olan kişiler olarak biliyoruz ki çözülemeyen sorunlar bir süre sonra dünya sorunu haline gelir. Eğer bir ülke sorunlarını çözmekte zorlanırsa hatta dışarıdan manipülasyonlar da olur. Ama bunları sadece dışarıdan manipülasyonlar, dış düşmanlar, dış iç düşmanlar olarak nitelendirmek de beyhude çabalardır. Onun için bu meclis çatısı altında partiler birçok sorununu çözebilir ve Türkiye'nin çözülemeyecek sorunu da tahammül ve tartışma kültürüyle, diyalogla çözülebilir diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bakın Genel Başkan'ın o sert konuşmaları arasında e, çokça vurguladığı bir sivil siyaset vurgusu vardır.
Yani siyaset sivil aktörlerle yapılır, sivil siyasetle siyaseti sürdürmeliyiz diye. Bunun satır aralarını ben şöyle okumak isterim. Yani iktidar yine bir takım şeyler içine girebilir. Hatta iktidar ve İmralı görüşmeleriyle H D P üzerinde yönlendirici, bir vesayet altına alıcı, alıcı bir baskı ve şey olmamalı. H D P özgür iradesiyle e, halkını, halkları temsil edebilmeli ve e, böylelikle muhatap almak kolaylaşır. Sorunların, çözümlerin bir parçası haline gelebilir şeklinde de okumak mümkün.
Evet. Evet.
Ben o yönüne de dikkat çekmek isterim.
Evet.